Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Yay sarkacı ve basit sarkaç konusunu bir önceki videomuzda işlemiştik. Bu videoda da soru çözümlerini yapacağız. Pekala, birinci soruyla başlayalım. İplerin boyları 4L ve 9L olan, kütleleri 2M ve M olan periyotlarının oranlarının ne olduğunu bize sormuş. Arkadaşlar bu bir basit sarkaç. Basit sarkaçtaki periyodumuzun formülü 2pi L bölü G idi. Dolayısıyla kütlenin benim için hiçbir önemi yoktu. O halde sevgili arkadaşlar birinci yayı bulursak 2pi ipin boyu 4L ve bölü G. İkincisini yazarsam 2pi burada da 9L bölü G'de bu gelecektir. Sevgili arkadaşlar ikisini oranlamamızı istemiş. Direkt oranlayalım. 2pi'leri sadeleştirelim. L bölü G'ler sadeleşecektir. Yukarıdaki karekök içerisindeki 4 2 olarak dışarı çıkar. 9 ise 3 olarak dışarı çıkacaktır. Cevabımız 2 bölü 3'tür. Diğer soruya geçelim. İkinci sorumuz X ve Y sarkaçları özdeştir demiş. K ve M noktalarından aynı anda serbest bırakılıyor. Buna göre X ve Y cisimleri nerede çarpışırlar diye sormuş. Sevgili arkadaşlar parantez içinde de 2 alfanın 10 dereceden küçük olduğunu, yani alfanın 5 dereceden küçük olduğunu söylemiş. Özdeşmişler. Özdeş olduklarına göre bunların boyları birbirlerine eşit. Bizim periyodumuz 2pi L bölü G'ydi. Şimdi burada kütlenin bir önemi yok. Başka bir şeyin önemi yok. Sadece boy ve yer çekimi. Aynı ortamdalar. L'leri de aynı. O zaman bunların periyotları ne olmak zorunda? TT olmak zorunda. Şimdi size sorarım. Bir X cismi serbest bıraktığınızda en karşı tarafa ne kadar sürede gider? T bölü 2. Peki denge pozisyonuna ne kadar da gelir? T bölü 4. Peki kapatın şimdi sol tarafı ve sağ taraf için konuşun. Y cismini serbest bıraktığınızda karşı tarafa T bölü 2 sürede gidecek. Yarısını ne kadar da gidecek? T bölü 4. O zaman bu iki cismin ilk karşılaşma noktası neresi olur? Tabii ki O noktası olur. Nerede çarpışırlar? O noktasında çarpışırlar. Üçüncü soru. Duran asansörde bulunan sarkacın periyodu T'dir. Asansör aşağı yönde 2A ivmesiyle hızlanırsa sarkacın periyodu 2T oluyor. Buna göre A kaç G'dir demiş. Güzel. Asansör sorularını çok severim. Yapması da gerçekten kolaydır. Şimdi asansör aşağıya doğru hızlandığı zaman sizin üzerinize nasıl bir etkisi oluyor? Hemen bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Bir otomobilin içerisindesiniz. Otomobil ileriye doğru hızlanıyor. Otomobil ileriye hızlandığı zaman sizdeki etkisi geriye doğru oluyor. O zaman asansör aşağıya doğru hızlanıyorsa sizdeki etkisi nereye doğru olacak? Yukarıya doğru. Sizin aşağıya doğru bir G ivmeniz var mı? Var. Yer çekimi ivmesi. O zaman asansörün hızlanmasından kaynaklı bu ivme azalacak mı? Evet, azalacak. Harika. O zaman gelelim şimdi periyodu bulmaya. T eşittir. Neymiş arkadaşlar? 2pi L bölü G'ymiş. Asansör duruyorken buna sahibiz. Peki bizim 2pi L G eksi 2A olduğunda da neye eşit oluyormuş periyot? 2T'ye eşit oluyormuş. Sevgili arkadaşlar, o zaman biz bu iki denklemi birbirine eşitleriz. A'yı buradan çekeriz. Nasıl eşitleyeceğiz? Şöyle yapacağız. Bunun her iki tarafını 2 ile çarpacağım. Yani 2T'yi yazmıyorum. 4pi yapıyorum. L bölü G yapıyorum. Eşit olacak. Bu 2T, bu da 2T olduğuna göre bu iki ifade eşit olur birbirine. 2pi yine karekökün içerisinde L bölü G eksi 2A gelecektir. Sevgili arkadaşlar, pi'leri sadeleştirelim. Şu 4 ile 2'yi sadeleştirelim. Sol tarafta bir 2'miz kalsın. Her iki tarafın karesini alacağım. O halde şöyle yapalım. Mavi kalemimizi alalım. Şöyle karesini aldığımızı söyleyelim. O halde 2'nin karesi etti size 4. Karekökten kurtuldu L ve G. Eşittir. Karekökten kurtuldu L bölü G eksi 2A. Sadeleştirmelerimizi yapalım. L'ler gitti. G'ler gitmedi. Aman dikkat. Burada bir çıkartma işlemi var. İçler dışlar çarpımını yapalım. O halde 4G eksi 8A eşittir G. A ile G'nin yerini değiştirelim. 3G 8A'ya eşittir. Bana A'nın ne olduğunu sormuş. O zaman cevabım 3 bölü 8G gelecektir. Aman yazamadık. O yüzden şuraya temiz bir daha yazayım. Herkes görsün. 3 bölü 8G olacaktır diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir soruydu. Hemen diğer soruya devam edelim. Evet, konu anlatımında çözdüğümüz soruya çok benziyor. Burada da zaman vermiş. T cinsinden sormamış, zaman cinsinden sormuş. Hemen cevaplayalım. Nasılsa antrenmanlıyız bu soruda. 4L boyundaki sarkaç O noktasındaki çiviye takılarak KM arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. KL arasını 4 saniyede aldığına göre, efendim şurasını 4 saniyede aldığına göre sarkacın periyodu nedir? Yani çiviye takılıp tekrardan geriye dönerken sahip olduğu süre nedir onu istiyor. Şimdi tekrardan yazıyorum arkadaşlar. T eşittir 2pi 4L bölü G. Değil mi bu? Pekala. Çiviye takıldıktan sonra bakın yine 3L burası. O zaman L kadar boyu var. Buna T1 diyelim. T2 2pi L bölü G. Arkadaşlar 4 dışarıya 2 olarak çıkacağı için yine buna 2 birim olarak ifade edelim. Bu da o zaman sizin için yine ne olacaktır? 1 birim olacaktır. Şimdi çok güzel. Yani bunun buraya kadar gidişi 1 birim. O zaman değil mi? Geri döndü tekrardan 2 birime tamamladı eğer çivi olmasaydı. Peki o zaman sadece buraya kadar gidişi ne olacak? 1 bölü 2 birim değil mi? Yani biz 1 bölü 2 birimi 4 saniye olarak tanımlamışız. Peki gelelim çiviye takıldıktan sonraki hale. Şimdi sevgili arkadaşlar bu da bir birimmiş. Yani o zaman bizim hemen renk değiştirelim. O halde buradan buraya kadar gidişin 1 bölü 2 birim. Yarısına gidişin 1 bölü 4 birim. O halde yazalım hemen. 1 bölü 4 birim neye denk gelir? 1 bölü 2'nin yarısına, yani 2 saniyeye denk gelir. Çok güzel. O zaman K, L, M. İlk önce K'dan L'ye 4 saniyede gitmişim. L'den M'ye çiviye takıldıktan sonra 2 saniyede gittim. M'den L'ye 2 saniyede döndüm. L noktasında çividen kurtuldum. Tekrardan 4 saniyede burayı tamamladım. O halde cevabımız 4 artı 4 8. 2 artı 2 4. 8 4 daha 12 saniyelik bir periyoda sahip olduğunu söyleriz. Ve gelelim yay sarkacı ile ilgili olan sorulara, 5. soruya. Yay sabitleri K ve 4K olan kütleleri M ve 2M olan cisimlerin periyotlarının oranı nedir demiş. Çok basitti. Tx eşittir 2pi. Karekök içerisinde K M bölü K yapıyorduk. O halde M bölü direkt K yapacağız bunu. Ty eşittir 2pi 2M bölü 4K'da bunu söyleyeceğiz. O halde hemen oran yapalım. 2pi'leri sadeleştirelim. Ne olur arkadaşlar buradan? M bölü K çarpı 4K bölü 2M. Bunları sadeleştiririz. O halde 2K bölü M yapar. Aman karekökü unutmayalım tabii ki. M'leri sadeleştirdiniz. K'ları sadeleştirdiniz. Cevabınız kök 2 geldi. Karekökü unutursanız cevap 2 gelir. Çok da doğru yaptığınızı düşünürsünüz o an için. Ama cevabınız yanlış olur. Soruyu boşuna kaçırmış olursunuz. Dikkatli olalım ve diğer örneklerimize devam edelim. Geldik 6. soruya. Şekilde gördüğünüz gibi iki tanesi paralel, iki paralelin ucuna da bir seri asılmış. Aynı elektrik devreleri gibi artık bu yayları da ne yapabiliyorum? Serileri, paralelleri birleştirebiliyorum. Paralellerde yapmam gereken şey hemen ikisini toplamaktı. 2K. Sonra 2K ile 2K birbirlerine seri olacaklar. O zaman da ne yapıyordum? 1 bölü keş eşittir 1 bölü 2K artı 1 bölü 2K'dan getiriyorduk. Yani 2 bölü 2K. Buradan cevabımız 1 bölü K gelir. 1 bölü keş 1 bölü K ise o zaman sizin keşiniz K kadar gelecektir. Bana titreşim periyodu nedir diye sormuş. O halde T eşittir 2pi kütlesi M kadar, eşdeğeri de K bulduğumuz için cevabımız M bölü K olacaktır. Orijinal formülü yakalamış olduk yani, değil mi? Bu kadar karışık vermesine rağmen yine de orijinal formül çıktı.
Sayısal bir sorumuz var. 7. soru K1 120 Newton bölü metre, K2 ise 60 Newton bölü metreymiş. Gördüğünüz gibi nasıl bağlanmışlar bunlar? Seri bağlanmışlar. Hemen yapmam gereken şey eşdeğer K'yi bulmak. 1 bölü 120 artı 1 bölü 60. 2 ile genişlettik. Cevabımız 3 bölü 120'den 1 bölü 40 geldi. Her iki tarafı da ters çevirdim. Eşdeğer K 40 geldi. Neydi? Newton bölü metre. Birimi unutmayalım. Periyodu nedir diye sormuş. Pi'yi de 3 almamızı istemiş. O halde T eşittir 2pi. Yani 2 çarpı 3. Kütle bölü yay sabitiydi. Yani 10 bölü 40. Sadeleştirmelerinizi yaptınız. 1 bölü 4 geldi. 1 bölü 4 dışarıya 1 bölü 2 olarak çıkacak. 6 çarpı 1 bölü 2 yani cevabınız 3 saniye gelecek. Periyodunuz 3 saniyeymiş. Bu soruyu da bu şekilde bitirdik. Şimdi sıradaki soru. Sıradaki soru yine bir asansör sorusu. Asansörün içerisinde bir tane yay sabitli olan var, bir tane de basit sarkaç olan var. Asansör yukarı yönde hızlandığında Tx ve Ty için ne söylenilebilir, periyotları için ne söylenilebilir demiş. Evet, yukarıya doğru çıktığı zaman ne olur? Öncelikle yay sarkacını düşünürsek 2pi m bölü k'ydı. Şimdi sevgili arkadaşlar, o zaman bunun ivmeyle bir alakası var mı? Yok. Yukarıya doğru ivmelenmesi, aşağıya doğru ivmelenmesi ya da sabit gitmesi bizi ilgilendirir mi? Yayı ilgilendirir mi? Hayır, ilgilendirmez. O zaman Tx değişmez. Peki Y için konuşursak T eşittir 2pi L bölü G değil mi? Yani ivme etkili. Peki soruyorum tekrardan size. Eğer bir cisim ileriye doğru hızlanırsa etkisi sizde nasıl oluyordu? Arkaya doğru oluyordu. O halde zaten burada aşağıya doğru bir yerçekimi ivmesi var. Yukarıya doğru hızlandığı için aşağıya doğru bir ivme etkisi olacak. G bölü G artı A olacak. O halde sizin buradaki G değeriniz artmış olur. Buradaki G değeri artarsa T değerini azaltırsınız. O halde T'ye azalır deriz. Evet, çok dikkatli olalım. Bir önceki asansör sorusu vardı. Onda da aşağıya doğru hızlanıyordu. Aşağıya hızlandığı için ivme yukarıya doğru eksi A oluyordu diyoruz. Evet, 9. soruyu da beraber yazalım arkadaşlar ve bakalım cevaplarını ne bulacağız. Şimdi 9. soruyu şöyle düşündüm. Mesela düşünelim ki bir platformumuz var. Bu platformumuzda şöyle yapalım. Bir basit sarkacımız var. Yine aynı şekilde bir platformumuz daha olsun. Burada da Basit sarkacımız. Burada yay sarkacımız. Demin yanlış söyledim galiba. Burada yay sarkacımız. Burada da basit sarkacımız olsun. Burası alfa kadar. Burası da alfa kadar. Aynı şekilde daha sonra bu yayı alalım. Buraya koyalım. Ve bu sarkacı da alalım. Aşağıya koyalım. Şimdi soru şu olsun arkadaşlar. Buradayken yay sarkacın periyodu nasıl değişir? Buradan buraya aldığımızda yay sarkacının periyodu nasıl değişir diyelim. Şimdi yay sarkacının periyodu neydi? 2 pi m bölü k. Bakın yukarıda yazıyor. Peki burada tabii eğimli bir yüzey olduğu için herkes kütlenin ayrışacağını söyleyebilir değil mi? Yani normal şartlarda işte aşağıya doğru mg var. Ondan sonra bu tarafa doğru da işte ne yapacağız? Mg sin alfası var mesela. Yani yer çekimi ivmesini azaltmış oluyorsunuz siz böyle bir şeyde. Peki yay sarkaçlarında yer çekimiyle ivmesiyle alakalı bir durumun var mı? Yok. O zaman senin burada G sin alfayı kullanmayacağın için buradaki periyodun T ise buradaki periyodun da T mi olur? Evet. O zaman bu ne olmaz? Değişmez. Peki buraya geldiğimde burası mg kadar. Burası ise mg sin alfa. Çok güzel. Şimdi buradaki g sin alfa ifadesi benim basit sarkacımdaki 2 pi L bölü G'ydi. G'yi etkileyecek mi? Evet etkileyecek. Azalacak. Çünkü bir şeyi sinüsüyle çarparsanız azaltırsınız. O zaman paydanın azalması değerin artmasına sebep olur. Demek ki burada da ne diyelim? Periyot artacak. Evet. Demek ki böyle eğimli yüzeyde havada asılıyken buraya getirdiniz ya da buradayken havada asılı pozisyona getirdiniz. Periyot ne yapmayacak? Değişmeyecek. Ama basit sarkacı yaparsanız periyot ne yapacak? Artacak. Eğer bu pozisyondan bu pozisyona getirirseniz periyot artacak. Yok, tam tersi. Yanlış. Yok, doğru söyledik. G sin alfa, çünkü G sin alfa küçük olduğu zaman burası daha büyük olmuş olacaktı. O zaman biz buradan buraya doğru getirdik. Yani bu değerdeyken buradayken periyodu arttı. O zaman aman şunu hemen düzeltelim. Artacak demeyelim. Aşağıya doğru getirdiğimizde periyot azalacak. Pekala. Bu tarafa geldiğimizde çünkü G değeri artıyor. G değeri arttığı için periyodu azalacak. Ama siz buradan kalkar, yani havada asılıyken eğik düzlemin üzerine götürürseniz o zaman da periyodunun artacağını söylersiniz. Evet, uygulama sorularımız bu kadardı. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.